Kızılay Yardım Başvurusu Sorgulama nasıl yapılır? iki bin yirmi üç deprem, sel, su baskını, gıda yardımı, çadır yardımı, giyecek yardımı vesaire doğal afetlerden etkilenen ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunur. Kızılay Yardım Yapıyor, ülkemizde yaşayan yoksul ve dar gelirli vatandaşlarımıza da birçok yardım sunmaktadır. Detaylı bilgi için YeniBasvuru nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Kızılay tarafından yapılan yardımlar nelerdir? Kızılay'ın en önemli araçlarını şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Finansal yardım. iki. Giyim yardımı. Barınma yardımı. dört. Gıda ve ikmal yardımı. C. Ev aletleri ve mobilya konusunda yardım. altı. Aşevi yardımı. yedi. Çocuklar için oyuncak yardımı. sekiz. Mama ve bebek bezi yardımı. dokuz. Kızılaykart Sosyal Destek Kartı desteği. on. Öğrencilere yurt yardımı. on bir. Yaşlılara huzurevi yardımı. Kızılay yardım başvurusunu kimlere yapabilir? Türk Kızılay'ı, Kızılay'dan kimler yardım alıyor sorusuna cevap vermek için ülke genelinde maddi sıkıntı yaşayan ve kötü koşullarda yaşayan insanlara ulaşmak istiyor. Kızılay'ın yardımlarından yararlanmak için bir sosyal güvenlik olmamalı. Geliri olmayan insanlar. Yaşlılar ve kadınlar. dört. Engelli insanlar. beş. Kronik hastalar. altı. Fakirler. yedi. İşsiz ve iş kaybı. sekiz. Mülteciler, sığınmacılar. dokuz. Afetten etkilenenler. on. Evsizler ve kiracılar. on bir. Yetimler ve yetimler. on iki. Sokak sakinleri. on üç. Fakir öğrenciler okula gidiyor. on dört. Gazi, şehit yakınları. on beş. Mahkum yakını. on altı. Sosyal dışlanmaya maruz kalan kişiler. on yedi. Şiddet kurbanları. on sekiz. Tarımda mevsimlik işçiler. Kızılay yardım başvurusu nasıl yapılır? Kızılay yardımına başvurmak isteyenler, yaşadıkları ildeki Kızılay temsilciliğine başvurarak başvurularını buradan yapabilirler. Kızılay'ın seksen bir ilde şubesi bulunmaktadır. Kızılay, ayrıca çağrı merkezi aracılığıyla ihtiyaç sahibi veya afet mağduru vatandaşların yardım taleplerini alıyor.
Alo yüz altmış sekiz çağrı merkezi aracılığıyla ihtiyaç sahipleri Kızılay Yardımı başvurusunda bulunabiliyor ve Kızılay Yardımı hakkında detaylı bilgi alabiliyor. Alo yüz altmış sekiz hattı üzerinden yapılan başvurular ön başvuru niteliğindedir. Kızılay Yardımına başvurmak isterseniz Kızılay ofislerine gidebilir veya Kızılay Yardım başvuru formunu doldurabilirsiniz. Kızılay Yardım talebi için ayrıca Alo yüz altmış sekiz numaralı hattı arayabilir veya sosyal medya hesapları üzerinden Kızılay temsilcisine ulaşabilirsiniz. H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü w w w nokta kizilay nokta org nokta t r bölü iletişim Kızılay Yardım başvuru linkine tıkladıktan sonra başvuru sayfasındaki bilgileri doldurup, başvurunun neden bölümünde ihtiyaç sahibini belirtebilirsiniz. Kızılay Yardım Başvuru Sorgulama. E-Devlet Kızılay Yardım Başvurusu Sorgulama P I N. E-Devlet Kızılay Yardım Başvurusu Sorgulama. Kızılay'a zamanında yardım için başvuran ihtiyaç sahipleri, başvuruların sonucunu öğrenmek isterlerse başvurdukları Kızılay temsilcisini arayabilir veya görebilirler. Başvurunuzun sonucunu öğrenmek için Alo yüz altmış sekiz Kızılay Çağrı Merkezi'ni de arayabilirsiniz. Başvuru sonuçları, yardım başvurusunda belirten ihtiyaç sahiplerinin telefonlarına da S M S ile gönderilmektedir. Kızılay yardımlarına E-Devlet üzerinden başvuru yapılamamaktadır ve E-Devlet üzerinden başvuru işlemi şu anda yapılamamaktadır.